İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturmalarında yeni bir gelişme daha yaşandı. Mali suçlar üzerine yürütülen soruşturma kapsamında 53 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Polis ekipleri sabaha karşı İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürü Şafak Başa ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Arif Gürkan Alpay'ın da aralarında olduğu kişilerin evlerinde arama başlattı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla İstanbul, Ankara ve Tekirdağ illerinde eş zamanlı operasyon yapıldı. Adreslere yapılan baskınlarda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Vekili Ramazan Gültekin, Zabıtadan Sorumlu Genel Sekreter Yardımcısı Murat Yazıcı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Teknoloji Grup Başkanı Erol Özgüner, Eski Mezarlık İşleri Dairesi Başkanı Ayhan Koç ve Ekrem İmamoğlu'nun Özel Kalem Müdürü Kadriye Kasapoğlu'nun da gözaltına alındığı bildirildi. Soruşturma kapsamında 53 kişi hakkında gözaltı kararı verilirken 47 kişinin yakalandığı bildirildi. Baskınlarda ayrıca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yürütülen soruşturma kapsamında gözaltına alınan Medya AŞ yöneticisi Murat Ongun'un eşi Gözdem Ongun da gözaltına alındı. Gözaltına alınanlara suç işlemek amacıyla örgüt kurma, yönetme ve kurulan örgüte üye olma, ihaleye fesat karıştırma, rüşvet, nitelikli dolandırıcılık suçlamaları yöneltildi. Gözaltına alınan isimlerse şu şekilde: Zeynep Ayten, Gözdem Ongun, Turan Aydoğan, Şafak Başa, Adem Şanlısoy, Elçin Karaoğlu, Mehmet Şahin, Onur Soytürk, Erdinç Çolak, Onur Aldı, Hakan Karaköse, Meral Çakır, Dursun Balcıoğlu, Kadriye Kasapoğlu, Mete Maden, Cevat Kaya, Rasim Kaya, Melih Geçek, Naim Erol Özgüner, Yakup Öner, Ali Rıza Akyüz, Çağlar Türkmen, Turgut Tuncay Önbilgin, Arif Gürkan Alpay, Murat Yazıcı, Mehmet Çakılcıoğlu, Serap Öbekçi, İhsan Yılmaz, Ali Ayçiçek, Fatih Özçelik, Begüm Çelikdelen, Engin Ulusoy, Murat Selvi, Nurten Uğursoy, Ramazan Gülten, Hülya Kırlıkova, Yeşim Özay, Oya Özinan, Mustafa Kemal Özcengiz, Onur Can Tekbaş, Hakan Aplak, Faik Özberk, Gökhan Köseoğlu, Metin Bal, Nazan Başelli. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yapılan açıklamada şöyle denildi. Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüzce İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yürütülen soruşturma kapsamında 19.03.2025 tarihinde yapılan eş zamanlı operasyon neticesinde 101 şüpheli şahıs hakkında işlem tesis edilmiştir. Operasyon sonrası devam eden çalışmalarda tespit edilen 53 şüpheli hakkında 26.04.2025 tarihinde İstanbul, Ankara ve Tekirdağ illerinde yapılan eş zamanlı operasyonda 47 şahıs yakalanarak gözaltına alınmış, firari 6 şahsın yakalanmasına yönelik çalışmalar devam etmektedir. Ev ve iş yerlerinde aramalar devam etmektedir.